Photoshop dokümanınız içinde herhangi bir şekilde path'leri, yani yolları kullandıysanız ve daha sonra kullandığınız bu yolları Illustrator'da da kullanmak ve üzerlerinde değişiklik yapmak istiyorsanız bunun için bir kaydetme seçeneği bulunur. File menüsü altından Export ve Paths to Illustrator diyerek bu özelliği aktif hale getirebilirsiniz. Paths to Illustrator komutu Photoshop yollarını Adobe Illustrator dosyaları olarak dışa aktarmanızı sağlar. Yolları bu şekilde dışa aktarmak Photoshop ve Illustrator resimlerini birleştirme işlemini ya da Illustrator resimlerinde Photoshop özelliklerini kullanmayı basitleştirir. Bu sayede Illustrator'da dosyanızı açtığınız zaman yolları değiştirebilir ve istediğiniz çizimlere ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Export Paths menüsü altında AI olarak, yani orijinal Illustrator dosyası olarak bu dokümanımızı kaydedebiliyoruz.